Kalenin etrafı dik yamaçlarla çevrili. Bu da savunma açısından avantaj sağlıyor. İç kısmında ise asgari yapılar ve sarnıçlara ait kalıntılar var. Sarnıçlar özellikle yağmur suyunun biriktirilmesi için kullanılıyor. Kaleye çıktığınızda bir zamanlar askerlerin Karadeniz'i gözetlediği o yüksek noktalardan manzarayı izleyebiliyorsunuz. Adeta tarihe tanıklık ediyorsunuz. Filyos Kalesi'nin çevresinde dolaşan bazı efsaneler de var. Bölgede yaşayan halk kalenin altında gizli geçitlerin olduğunu, bu geçitlerin denize kadar uzandığını anlatır. Hatta bazı yaşlılara göre bu geçitler zamanında korsanlardan korunmak için kullanılmış. Tios antik kentine dair mitolojik bilgilerde ise Dionysos kültünün burada etkili olduğu söylenir. Yani bu bölgede bir zamanlar şarap tanrısı Dionysos için törenler düzenlenmiş olabilir. Her taşın altında bir sır var anlayacağınız. Bizans döneminde kale, Karadeniz'deki diğer liman şehirleriyle birlikte bir koruma zincirinin parçasıydı. Denizden gelen tehditlere karşı gözcülük görevi görüyordu. Filyos küçük bir yerleşim yeri olsa da deniz trafiğinin kontrolünde önemli bir merkezdi. Osmanlı döneminde ise kale yine kullanılmış ancak işlevi zamanla azalmış. Özellikle barutlu silahların ortaya çıkmasıyla birlikte kalelerin stratejik önemi düşmeye başlamış. Buna rağmen kale yüzyıllarca ayakta kalmayı başarmış. Günümüzde Filyos Kalesi 2020'li yıllarda yeniden gündeme gelmeye başladı. Çünkü Filyos Vadi Projesi kapsamında bölgeye yapılan yatırımlar hem sanayi hem de turizm açısından bu toprakların değerini arttırdı.